Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, hepinizi öncelikle saygıyla selamlıyorum. Burada yerelden doğru Şırnak ilimiz ile ilgili bir, bir, iki, üç konu hakkında basın toplantısı düzenlemek istedik. Özellikle Şırnak biliyorsunuz özel savaş politikalarının en yoğun şekilde uygulandığı, uygulama sahası haline geldiği bir ilimiz. Ayrıca ekonomik anlamda da bir kıskaç altındadır Şırnak. Daha önce de TÜİK verilerinde de Şırnak tüm ekonomik göstergelerde de son sırada yer alan bir ilimiz. Geçen gün de Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu tarafından da borç sebebiyle kanuni takibe düşen şehirler açıklandı. Bunu herkes de gördü, yurttaşlarımız da takip etti. Peki açıklanan bu şehirler hangileri? Tabii bizi şaşırtmayan bir açıklama da oldu elbette ki. Bu şehirler Diyarbakır, Mardin, Batman, Şanlıurfa ve Şırnak. Yani sıralama bu şekilde, tamamı Şırnak ve çevre illerden oluşuyor. Bu listeyi açıklamamdaki sebep aslında size bir hakikati de ortaya e, koymak, sizlere, e, sizlerin dikkatinize sunmaktır. Daha önce yetkililer Şırnak'ta petrol bulundu. Şırnak uçacak, büyüyecek, zenginleşecek, istihdam alanı olacak diyorlardı. Ama bu göstergeler aslında Şırnak'taki petrolün de herhangi bir faydasının ne Şırnak'a ne yurttaşlara göstermediğinin bir göstergesidir. Ayrıca Şırnak genç nüfusun en çok yükseldiği e, illerden bir tanesi. Türkiye'de ikinci sırada en düşük istihdam oranına sahip şehirlerin başında da geliyor. Şırnak'ta organize sanayi bölgesi var ama alanda hiçbir şey yok. Üretim yok. Bir fabrika yok, bir istihdam alanı dahi söz konusu değil. Petrol var ama herhangi bir faydası da söz konusu değil. Buradan tabii şunu dile getirmek istiyorum. Yani ekonomik krizin had safhada olduğu Şırnak'ta, insanların iş bulamadığı Şırnak'ta maalesef liyakatsiz ve torpille işe alımlar söz konusu. Her gün de konuşuluyor bu. Sosyal medya hesaplarından maalesef bahsediliyor. Özellikle daha önce de ben genel kurulda da dile getirmiştim. Şırnak İl Özel İdaresi maalesef alım yapıyor.
İş başvuru süresi herkesten gizlenmeye çalışılıyor. Ya başvuru sayısı bir günle bir iki günle sınırlı tutulmaya çalışılıyor. Yani mülakattan mı geçiyor, işe alınanlar <clears throat> ya da sınavla mı alınıyor, bu dahi belli değil. Yani kura mı çekiliyor, o da dahi belli değil. Yani anladığımız kadarıyla eşe, dosta, ahbap, çavuşa ve A K P yandaşlarına maalesef Şırnak'ta kadro dağıtılmaya çalışılıyor. Tabii bu halkımızın gözünün içine baka baka yapılan bir uygulama. Bunca insan evine aş götüremezken bu haksızlık, izansızlık, vicdansızlık değil de nedir? Yani aynı durum tabii ki diğer kurumlarda da maalesef geçerli. Yani buradan bir kez daha İl Özel İdaresi'ni ve diğer devlet kurumlarını liyakatli işe alımlara davet ediyoruz. Yani söz konusu olan insanlarımızın emekleridir. A K P'nin ilçe başkanlıkları gibi çalışmasın bu kurumlar. İş vaatlerinin yerine getirildiği yerlere dönüştürülmesin. A K P iktidarının maalesef dili liberal ama eylemleri tam tersi. Yani şeffaflık adına hiçbir şey söz konusu değil. Hiçbir şey. Şırnak İl Özel İdaresi vakit kaybetmeden Şırnaklıları aydınlatmak zorunda. Şırnaklı gençleri aydınlatmak zorundadır. Kimler işe alınmıştır? Nasıl işe alınmıştır? Hangi saiklerle işe alınmıştır? Hangi kaidelerle işe alınmıştır? Bu soruların aydınlığa mutlaka kavuşturulması gerekir. Gençlerimiz bu soruların mutlaka cevaplarını bekliyor Şırnak İl Özel İdaresi'nde ve diğer kurumlardan. Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, geçen sene yedi Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Şırnak Beytüşşebap ilçesinin Setkar köyünde yaşayan Temer Temel maalesef evinin önünde uğradığı silahlı saldırı sonucu yaşamını yitirdi. Tamı tamına beş yüz otuz yedi gündür katilleri yakalanmamış, yakalanamamıştır. Bir dosya maalesef faili meçhule bırakılmak istenmekte. Temer Temel, DEM Partili kimliği ile tanınan biriydi. Yani kimler katletmiştir? Aslında yargı ve ilgili kurumlar bu sorunun cevabını vermek zorundadır. Bakınız Setkar köyü, yani Temer Temel'in yaşadığı köy tamamıyla askeri ablukanın olduğu bir köy. Yani yirmi dört saat izlenen bir köy. Bizim de birçok defa aile ziyaretlerini gerçekleştirmek için gittiğimiz bir köy.
Yani tamamıyla yirmi dört saat izlenmekte, kalekollarla abluka altında olan bir köy. Köyde bulunan hemen hemen herkesin ifadeleri alınmış olsa da dosyada kayda değer bir ilerleme de söz konusu sağlanmamıştır. iki bin yirmi üçün Temmuz ayına geldiğimizde ise soruşturma kapsamında gözaltına alınan sanıklar, bakın İskender Temel, Hakkı Temel ve Lezgin Temel kasten adam öldürme şüphesiyle tutuklanmıştır. Dava ile ilgili gizli tanık ifadeleri de söz konusu dosyada. İddiaya göre Hakkı Temel adlı sanık intikam saiki ile Temer Temel'e yönelik saldırıyı gerçekleştirmiştir. Savcılığın hazırladığı iddianameye göre de İskender Temel, Hakkı Temel ve Lezgin Temel iki bin yirmi ikiden beridir bu saldırıyı planlamaktadırlar. Saldırı için sanıklar silah temin etmişler. Lezgin Temel'in evinden Temer Temel takip edilmiş. Savcılığın iddianamesinde Temer Temel cinayeti detaylıca anlatılmasına rağmen, bakın anlatılmasına rağmen duruşma hakimliği delil yetersizliğinden dolayı sanıkları tahliye etmiş ve serbest bırakmıştı. Yani şu an itibarıyla dosya kapsamında tutuklu bulunan hiçbir sanık söz konusu değildir. Yani beş yüz otuz yedi gündür nasıl bu cinayet aydınlatılmaz? Köy tamamıyla yirmi dört saat izlenmesine rağmen, askeri abluka altında olmasına rağmen herhangi bir sanık tutuklanmış değil ve tamamıyla cinayet aydınlatılmamak istenmekte. Tabii ki bu durumun akıl alır bir tarafı söz konusu değil. Temer Temel cinayetinde ihmaller silsilesinin yaşandığı açık ve ortadadır. Yargı makamı ve kolluk cinayetini, cinayetin üstünü örtmek istemektedirler. Bir an önce bu saldırıda bulunanların katil ve katillerin açığa çıkartılması gerekmektedir. Çünkü ortada acılı ve adalet bekleyen bir ailemiz söz konusu. Elbette ki biz de katillerin, katilin bulunabilmesi için, yargının önüne getirebilmesi için bu yargı, bu cinayetin takipçisi olacağız ve ilgili makamları da bu cinayetin aydınlatabilmesi için de sorumluluğa davet ediyoruz. Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, Şırnak ilimize yeni bir valimiz atanmış. Öncelikle Şırnak Valisi Birol Ekici'ye hayırlı olsun dileklerimi yollamak istiyorum.
Meclis kürsüsünden. Umarım kendisi selefileri gibi ben oldum, yaptım, bitti anlayışına sahip olmayan, antidemokratik bir yönetim sergilemeyen valilerden olur. Talebimiz ve temennimiz Şırnak'ın geleceği için kentin tüm dinamiklerini içine alan, dışlayıcı olmayan, Şırnak'ın doğasını koruyan, talancılığa izin vermeyen bir yönetim, bir idari yönetimin sergilenmesidir. Fakat Sayın Valinin gelir gelmez özellikle Silopi'de savaşa hayır, barış hemen şimdi talebiyle toplanan barış annelerinin etkinliğini yasaklaması, polis ve askerlerin saldırısına izin vermesi aslında sergileyeceği yönetim anlayışının ne, ola, ne olacağını az çok bize göstermiştir. Bu uygulamalar maalesef barışın, eşitliğin, demokrasinin uygulamaları değildir. Geçenlerde Sayın Valinin bir açıklaması da oldu. Özellikle barış annelerini ve demokratik güçleri kastederek bugün şehrimizde çok büyük bir huzur ve güven var. Ama şehrimize dışarıdan gelip huzur ve güven getireceğiz deyip gösteri yürüyüş yapmak isteyen insanlar oluyor. Yürüyüş yapacakmış, bölgemize barış getirecekmiş. Böyle bir şey olabilir mi? Yeni valinin sözleri. Evet, tam da buradan seslenmek istiyorum. Barışı da, huzuru da, demokrasiyi de, eşitliği de, özgürlüğü de getirecek olan barış anneleridir. Gözü yaşlı annelerimizdir. Demokratik güçlerdir. Şırnak'ın huzurunu aslında kaçıran, güven ortamını bozan, adalet için, toplumsal barış için eylem yapın barış anneleri ve bizler değil. Bizzat yeni valinin aslında antidemokratik tutumudur. Antidemokratik uygulamalarıdır ve uyguladığı bu politikalardır. Valinin yapması gereken şey anayasal hak olan eylem ve protesto hakkına saygı duymasıdır. Hak ve özgürlüklere karşı çıkması değildir. Şırnak'ta eylem, etkinlik yasaklamakla varacağı hiçbir şey yoktur. Bu yasakçı zihniyetin Şırnak'a, Şırnak halkına kazandıracağı hiçbir şey de yoktur. on yıldır her gelen vali tüm eylem ve etkinliklerimize zaten yasak koymaktadır. Ancak biz anayasayı tanıyoruz. Anayasanın bize verdiği gösteri ve yürüyüş hakkını tanıyoruz. Tamamıyla demokratik, Şiddetsiz, özgürlük, barışçıl çerçevede yaptığımız tüm eylem ve etkinlikleri yasaklamakla meşguller. Elbette ki biz o yasaklamaları da tanımadık. Bundan sonra da barışın gelebilmesi için demokrasinin, adaletin, özgürlüklerin, eşitliğin, hukukun temini içinde eylem etkinliklerimizi elbette ki tüm sivil toplum örgütleriyle birlikte de devam edeceğiz. Sayın Valiye buradan çağrım, barış talebine kollukla, saldırı ile ve yasaklamalarla cevap vermesin. Kendisi yegane amacım Şırnak'taki eğitim sorunu olduğunu belirtmiştir. Evet, lütfen bu, bu durumla ilgilensin kendisi. Hastaneye dönüştürülen okullarla, kapanan, atıl halde bulunan okullarla ilgilenmeye çalışsın. Kentin sağlık sorunlarıyla, hastanelerin kundaklanmasıyla ilgilensin. Niçin kundaklanmış ve niçin şu ana kadar kundaklanma raporları açıklanmamış, bununla ilgilenmeye çalışsın. Biz seçilmişleri kentin dinamiklerini yok sarayarak varabileceği hiçbir şey söz konusu değildir. Hiçbir rey, hiçbir yol da değildir. Özellikle buradan Sayın Valiye yeni geldiği için de hayırlı olsun dileklerimizi de belirttik. Bundan sonraki süreçte barış için, demokrasi için, özgürlük için, eşitlik için şehrin tüm dinamikleriyle hareket etmesini diliyoruz. Burada basın toplantımız sona ermiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.